Bize şöyle denmesinin önüne geçmeye çalışıyorum 4 yıldır. Kim kurtarır? Kim kurtarır yok. Bu sistem, tecrübe ettiğimiz sistem, Türk milletinin keyfiliğe karşı ne kadar mukavemetsiz olduğunu, kontrolsüz güce karşı akademinin, iş dünyasının, basının, efendim bürokrasinin, üretenin, gençlerimizin ne kadar mukavemetsiz olduğunu gösterdi. Dolayısıyla ben artık bu kim sorusundan o kadar yoruldum ki kim kurtarır? Bizi kim kurtarır sorusundan kurtaracak bir sistem lazım. <laughs> Efendim anladınız mı? Yani ifade edebiliyor muyum? Beni bağışlayın lütfen. Efendim kim kurtarır? Cumhurbaşkanlığı bizde sembolik olacağı için kimin kurtaracağını bir önemi yok. Çünkü Cumhurbaşkanı kurtarmayacak bizi. Cumhurbaşkanı birliğimizi temsil edecek. Cumhurbaşkanı diye seçeceğimiz kendisine oy versin oy vermesin herkesin hakkını hukukunu gözetecek bir cumhurbaşkanı arıyoruz. Bizim her derdimize derman olacak bir cumhurbaşkanı aramıyoruz. Biz her derdimize derman olacak bir sistem kuracağız.
Tamam.
Başbakanlık sistemini kuracağız yeniden. Çünkü istediğimi yaparım. İstediğim kanunu çıkarırım. İstediğim kanunu meclise yollarım. İstediğim kanunu sonra yeri değiştiririm. Beğenmediğim kanunu kanun hükmünde kararnameyle iptal ederim. Önce kanunu savunurum, sonra savunduğum kanunu geri eleştiririm. Ben dış politikayı böyle yaparım, sonra vazgeçince öyle yaparım. Orada şöyle formüle ederim. Efendim siyasette küslük olmaz. Siyasetin bu kadar ilkesizlik alanı haline gelmiş girdabı şundan kurtulacak. Cumhurbaşkanı bizi kurtarmayacak. Bizi Cumhurbaşkanı millet bütünlüğünü temsil edecek. O yüzden bizi kim kurtaracak sorusunun cevabı bizi akıl kurtaracak.
O zaman adayın isminin de öyle büyük bir önemi de yok.
Efendim adayın hiçbir ismi, hiçbir önemi yok. Kemal Bey kazanabilir. Mansur Bey kazanabilir. Ekrem Bey kazanabilir. Meral Akşener kazanabilir. Başka biri kazanabilir. Bundan bahsetmiyoruz. Şundan bahsediyoruz efendim. Bizi akıl kurtaracak. Bizi disiplin kurtaracak. Bizi çalışma kurtaracak.
Evet, evet, evet.
Efendim bizi plan yapabilme kabiliyeti kurtaracak. Bizi popülizm siyasetinden kurtaracak, ciddiyet kurtaracak. Neyse o. Bizi bunlar kurtaracak. Bunlar olmadıktan sonra Kemal Bey de kurtaramaz, Yavuz da kurtaramaz, Ahmet de kurtaramaz, Ekrem de kurtaramaz, kimse kurtaramaz. Önce bunlar. O yüzden sistemi üzerine bina edeceğimiz mekanizmayı kararlaştıracağız. Sonrası küçücük bir detay.